Herkese arkadaşlar ben Şefik. Bugün sizlerle arkadaşlar Emre ile V S atacağız arkadaşlar ama Makon, Makon V S'si. Kör olacağız. Kör savaşı yapıyoruz şu an arkadaşlar. Futbol videosundan sonra.
Artı kaç Mekon'un?
Sıfır. Aa!
Benim artı iki.
Oğlum bok gibi. Oy. Evet arkadaşlar ilk kill aldık. Arkadaşlar Emre de
Ben normal görüyorum.
bu videoyu futbol videosundan sonra çekiyoruz. Bir futbol videosu çekecek. Emre de gel sonra Makon V S'si, ben de neden olmasın. Oğlum ben ben seni, ben sana tutuyorum iyi mi? Aa! Oğlum bok gibi lan bu. Arkadaşlar Emre'yi tutuyor iyi mi?
Allah Allah.
Başka bir yere sıkıyor.
Şimdi başka ne olacaktı?
Ama desenleri de falan da güzel.
Benim de Mekon zehir ya.
Benimkinin özelleştirmesi falan güzel. Hayır hayır hayır. Bomba göndermesin. Arkadaşlar galiba yenileceğiz. Hadi inşallah yeneriz.
Mekon lan bu Mekon.
Arkadaşlar kör savaşı. Belki arkadaşlar yakında veya yarın falan Scoot V S atarız.
Arkadaş.
Hayır. Emre var ya eğimi sana tutuyor. Ankara'ya atıyor. Ya elli sekiz canla ya. Ama Emre ki artı iki işte. Ben artı sıfırla oynuyorum. Bak ya.
Canın kaç?
He? Sunucu beş, o da beş, üf bu.
Ne alaka? Çok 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 yok yani. Çok bir fark yok.
No. Ay. on altı can. Ay. Lan hayır. Ha.
yirmi dokuz can.
Arkadaşlar ben de Glock.
Ölüsün.
Ben de Glock on sekiz var. Gideceğim şimdi Glock on sekize tarayacağım. Derdi be de.
Yok öyle bir dünya.
E karşı tarayabilir.
Adı üstünde Mekon ve
Abi Emre çok iyi vuruyor ki. Sen dürbün açarak mı vuruyorsun? Emre. Emre.
Yok. Hayır.
Dürbün tamam.
Hayır dedim ya.
Taktiği aldık tamam. Bu taktiği alsak ne yazar ki? Ay.
Sen dürbünle mi vuruyordun?
Evet. Hayır. Ah dur. Abi bir kere sıktım, seksen bir mi canın kaldı? Arkadaşlar Emre hile açmış. Yetkililere söylüyorum, bakın nick'i bu.
Tabii.
İlk önce futbol videosunu açacağım. Ardından bu, bu videoyu açacağım. Akşam da bir V S videosu gelir. Hayır hayır hayır. Oy. Uy, bom B.
Ya. Öyle sen sen atmasaydın bombayı ben atıyordum sana.
Aynen atmışız zaten, önünde patladı. Arkadaşlar bakın, istesem bunları alırım ama almıyorum. Al içinde patlasın. Lan dur. Lan lan. Tamam. seksen sekiz canı kalmıştır. Oha ama ya. Arkadaşlar ya. Ya böyle bir şey olabilir mi? Ben, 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 ben böyle bir şey görmedim. <laughs> Dur bak dur. Ah be yemedi. A S yazarken öldürecektim Emre'yi. Ay. Can azaltısı.
Ben chat'i görmedim bile.
Abi bu çocuk hile açmış arkadaşlar. İki kilim var. İkisi de bombayla. Arkadaşlar size rekabet videoları atabilirim ama işte arkadaşlar atamıyorum. Çünkü şey e, biliyorsunuz ben Bandicam'dan çekiyorum ve orada on dakika kısıt var. Dur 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 hey hey. Hey. Bombalamasyon. Bu bizim misyon. Kafayı yiyeceğim şimdi.
Bomba şurada patlamış lan.
Alt F dört çekeceğim şimdi.
Oğlum biraz gıdıklıyor abi silah.
Ne gıdıklıyor oğlum? <laughs> Favori silahım falan diyormuş. Arkadaşlar favori silahım benim her zaman Groza'dır. Aksine en iyisi. Tanımam. Emre ben Glock alayım mı?
Tamam hadi al.
Arkadaşlar Glock aldık. <laughs> A W P alsam Emre'nin şu an şansı yok.
Ş- şansım mı yok?
Evet.
Tabii efendim.
Tabi efendim diye ya.
Genel A W P alsana sen bir.
Bir el A W P alayım mı? İstiyor mu?
Al.
Tamam dur. Al içinde patlasın şu. Yok. Gördün mü ne kadar Glock on sekiz Pro'suyum. A W P aldık arkadaşlar. Şimdi A W P aldık. Gel. Gel babana gel. Bir de avantajlı taraf bende. Ben tutmadayım, Emre basmada. Bu arada Emre pusmazsa neyim bak. Dedim.
Ah yapamadım. Gel gel sen al A W P al A W P.
Tamam. A W P mi alayım full?
Hı hı.
Arkadaşlar durun, yeni yeni şey başlarsa gelelim. Bombaya öldüm ki ben.
Yo bana öldün.
Harbi bak, bomba orada. Bir canım falan bıraktı. Lan.
Videoda mıydın şu an? Kayıtta mısın?
Evet. Öf. Emre. Lan tek yemedi. Bir can. Arkadaşlar Emre Hile.
Kiroyum ya ben.
Altta açıklamada ismi var. Hemen banlayabilirsiniz.
Tabii efendim.
Şaka yaptım tabii ki de arkadaşlar, Emre Hile falan değil. Evet son el. Bakın nasıl alıyorum eli. Bakın nasıl aldım. Neyse arkadaşlar bu videonun da burası sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı ve like